Narin Güran cinayeti davası ile ilgili önemli bir gelişmeyle devam edelim. Jandarmaya ait Dara iki kameraları ve Narin'i son kez görüntüleyen okul kamerasının kayıtlarına dair Ulusal Kriminal Büro incelemesi tamamlandı. Bilirkişi raporunda ahırın önünde ve arkasında karartı detayı dikkat çekti. İncelemeye göre o karartı Narin'e aitti. İşte o rapordan dikkat çeken ayrıntılar.
Narin kaybolduğu gün okulun kamerasına böyle yansımıştı. Ulusal Kriminal Büro o görüntüleri detaylı analiz etti. Narin'in o patikadan ahıra ilerlediği belirlendi. Narin Güran cinayetinde hem o okulun kamerası hem de Dara iki kameraları çok konuşulmuştu. Ulusal Kriminal Büro dava dosyasına giren o görüntülerin incelemesini tamamlayıp bilirkişi raporunu mahkemeye gönderdi. Narin en son Tavşantepe Mahallesi'ndeki okulun güvenlik kamerasına on beş on beş on dörtte yansımıştı. Kriminal incelemesine göre bir buçuk dakika sonra ev ve ahır istikametine doğru hareketli bir karartıya işaret edildi. Bu karartının koyu renk kıyafeti ve kısa boylu olması sebebiyle Narin olabileceği değerlendirildi. on beş on sekiz kırk dokuz ile on beş on sekiz elli arasında Narin Güran'ın ahır ev bölgesine yaklaştığı, sonra da gözden kaybolduğu kayda geçti. Raporda Narin'in patikada görülmesinden on beş saniye sonra ahır yanından kameraya yansıyan yoğun ışık parlamasına da dikkat çekildi. O ışık parlaması akıllara ahıra yanaşan bir araç var mıydı sorusunu getirdi. Dara iki kamerası analizlerine göre Nevzat Bahtiyar ve Salim Güran'a ait olduğu öne sürülen beyaz ve kırmızı araçlar on beş kırk sıralarında peşi sıra hareket etmişti. O trafikten sadece iki dakika önce bir aracın köyün üst yolunda U yapıp geri döndüğü de rapora yansıdı. Hazırlanan bilirkişi raporu mahkemeye sunuldu. Sanıklar yirmi altı Aralık'ta tekrar hakim karşısına çıkacak.